Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle harika güzel bir örgü modeli yapacağız. İki renkli, şahane mi şahane, güzel mi güzel bir model olacak. Adım adım, aşama aşama modelimi sizlere anlatacağım güzel hanımlar. Evet, sizlerden de küçük bir ricam olacak güzel hanımlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil işaretine de basarsanız yapmış olduğum tüm videolardan haberdar olursunuz. Evet güzel hanımlar, abone olmak ücretsiz. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Modellerimi ziyaret ederek tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Evet güzel hanımlar, hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Şöyle dört ve dördün katlarından hazırladığım bir ilmek e, hanımlar. Şu şekilde hemen göstereyim. Şişlerim üç numarası, pardon dört numara sevgili hanımlar. İlmek sayılarım dört, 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 dört ve iki ilmek. Sağda ve solda kullanmak üzere iki ilmeğimiz var. Evet güzel hanımlar, hemen modelimize geçelim. Dediğim gibi iki, iki ipim de altın ilmeğin bebe yünü sevgili hanımlar. Şimdi ben sizlere e, lastik modeli hazırlamadan şöyle bir e, ters yapacağım arkadaşlar. Sizler lastik modellerinizi hazırlayın. Burada kenar patlarınızı hazırlayın. Hemen modelinize geçin. Çünkü iki renkli şahane muhteşem bir model anlatacağım hanımlar size. Kenar ilmeğimi şöyle ördüm hanımlar yeni başladığım için. Burada bir sıra ters yapıyorum. Bakın bu şekilde bir sıra zemin hazırlığı için ters yapıyorum. Modelimize ön yüzde kuracağız. Evet şöyle dört ve dördün katları artı iki ilmekle modelimi kuruyorum hanımlar. Evet, tüm ilmeklerimi şöyle ters olarak örüyorum. Örgünün ön yüzünde modelimizi kuracağız. Evet şöyle bir sıra tersimi yaptım. Şimdi modelimi ön yüzde kuracağım. dört sırada biten şahane bir örgü modeli yapacağız güzel hanımlar. Evet şimdi hemen kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters yapıyorum. Bir tane ters yapıyorum ve bir, iki, üç tane ilmeğim var bakın burada. Birinci değil, ikinci değil, ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından şu boşluktan girdim. Şişime şöyle arkasından ilmeğimi taktım. Şöyle bir rahatlatıyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini birlikte topluyorum. Sonra buradaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani ikisini de toplarken de düz ördüm. Tek ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi bir modelimiz bu şekilde hanımlar. Araya iki tane ters yapıyoruz. Bir iki. Tekrar bir model daha kuruyoruz. Bakın bir, iki, üç ilmekle işlem görüyoruz. Birinci değil, ikinci ve üçüncü ilmeğimin arasındaki boşluktan giriyorum. Şöyle arkasından ilmeğimi takıyorum. Şöyle bir rahatlatıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi buradaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine iki ters. Bakın bir, iki. iki ters yaptım. Yine bir model yapalım. bir, iki, üç. üç tane düz ilmeğim var bakın. Birinci değil, ikinci değil, ikinci ve üçüncü ilmeğimin arasındaki boşluktan girdim. İlmeğimi tersten taktım. Şöyle çeviriyorum yönünü. İki ilmeğimi de birlikte topluyorum. Hemen düz olarak topladım. Hemen yanındaki ilmeği de düz olarak ördüm. Yine iki ters. Bakın bir, iki. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi burada bir model daha yapacağız güzel hanımlar. Bakın birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil. iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Şöyle arkasından ilmeğimi takıyorum. Şöyle bir genişletip hemen düz olarak iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Sonra yanındaki ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, bir tane ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm güzel hanımlar. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kuruyoruz. Oldukça kolay ve güzel bir model. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bakın bir tane düzüm var. Bir tane düz yapıyorum. İki tane ters. Bir, iki. Bakın iki düz. Bir, iki, iki ters. Bir, iki. iki düz. Bir, iki. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi burada örüyoruz arkadaşlar. iki ters, iki düz. Yine iki ters. Kenarda bir düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasında hanımlar bakın bu şekilde yaptık. Modelimin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden yine aldım. Bakın burada benim bir tane ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi ve yanındaki düz ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar yönlerini çevirip geri takıyorum hanımlar bakın. Bu şekilde. Önce şu öndeki düz ilmeğimi örüyorum. Bakın önde ilmeğimi değil de hemen arkasındaki düz ilmeği önce örüyorum bakın.
Sonra arkasındaki ters ilmeği düz olarak örüyorum ve ilmeğimi çıkardım. Yine burada da sevgili hanımlar bakın bir düz bir ters ilmeğim var. Öncelikle ters ilmeğimi örüyorum. Bakın bu şekilde. Sonra buradaki önümüzdeki düz ilmeği örüyoruz. Evet, bakın bu şekilde ördük güzel hanımlar. Şimdi hemen burada yine bir ters ilmeğim var. Yönlerini çeviriyorum. Bakın bu şekilde yönlerini çeviriyorum. Şu şekilde. Öncelikle düz ilmeğimi örüyorum. Sonra arkasındaki ters ilmeği örüyorum. Bu şekilde. Bakın burada düz ilmeğim var. Arkasında ters ilmeğim var. Arkasındaki ters ilmeği önce örüyorum. Sonra öndeki düz ilmeği örüyorum. Yine bir model daha yaptık. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Evet. Bunu şimdi lastik modelini e, yaptığınız zaman renkli yapacaksınız hanımlar. Mesela iki renkli yapmak istiyorsanız. Lastik modelinin de şurada bir deseni çıkıyor. Bir sonraki modelimizde göreceksiniz. Hani ben lastik modeli hazırlamadan sizlere modelimi hazırladığım için bu şekilde. Evet, şimdi yine tersimi aldım, düzümü aldım, yönünü çevirdim. Önce düz ilmeğimi örüyorum. Sonra arkasındaki ters ilmeği örüyorum. Hemen burada bir düz bir ters ilmeğimiz var. Bakın önce arkasındaki ters ilmeği, sonra önündeki düz ilmeği örüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yine burada bir ters bir düz ilmeğim var. Yönlerini çeviriyorum. Buradaki düz ilmeğimi önce örüyorum. Sonra arkasındaki ters ilmeği örüyorum. Hemen burada da yine bir düz bir ters ilmeğim var bakın. Önce ters ilmeğim, sonra öndeki düz ilmeği örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelimin üçüncü sırası da bu şekilde güzel hanımlar. Modelimizin dördüncü ve son sırasında yapacağımız işlemi hemen gösteriyorum. Burada bakın tüm ilmekler ters. Evet, modelin dördüncü ve son sırasında tüm ilmeklerimiz ters arkadaşlar. İnanın ben çok beğenerek, severek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Gerçekten o kadar güzel bir model ki. Evet, şimdi bu şekilde dördüncü sıramızda tüm ilmekleri ters olarak ördük. Evet, ben sizlere şimdi şöyle bir model anlatmış oldum hanımlar. Bakın şu şekilde bir modelimizi anlattım. Şimdi ikinci modelimizi şuralara kuracağız arkadaşlar. Şu boşluklara. Hemen beyaz ipimi bağlıyorum.
Evet, beyaz ipimi bağladım. Şimdi modelimizi nasıl kaydırıyorum? İkinci kez e, göstereceğim arkadaşlar. Aynı modelin yapılışını ikinci bir kez daha göstermiş olacağım. Çünkü modelimiz kayıyor, nasıl kayıyor onu göstereceğim. Kenar ilmeğimi ördüm bakın hanımlar. Burada şu ortadaki bakın. Şu modelimiz var ya dört tane. Şu dört tane ilmeğimiz. Bunlar kenar, şu ortadaki iki ilmekleri ters yapıyoruz. Bakın. Onun için bakın burada bir düz modeli kaydıracağız ya. Bir düz, iki ters. Bakın kenarımızı ayarladık. Şimdi modeli kaydırıyoruz. Burada bir, iki, üç düz ilmeğim var. Birinci değil, bakın şu diğer modelin bir düzü, hemen yandaki modelin de bir düzü. İkisi, iki, ikisini ortalıyorum. Yani iki ve üçüncü ilmeğin arasından şu şekilde giriyorum. Şu şekilde taktım. Hemen şöyle yönünü çevirttirerek iki ilmeğimi birlikte topluyorum arkadaşlar. Sonra diğer ilmeğimi de düz olarak, iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Eğer altta e, beyaz rengimiz olsaydı bu pembemizin de şurası beyaz olacaktı arkadaşlar. E, renkli olacaktı. Şimdi arada iki ters yapıyorum. Bir, iki. Bakın yine modelimizin düz modelleri, kenardaki düz modelleri alıyoruz. iki ve üçüncü arasından, ilmekler arasından hemen ilmek aldım, taktım. Şöyle hafif rahatlatıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Yanındakini de düz olarak ördüm bakın. Evet, modelimin üçüncü sırası bu şekilde hanımlar. Yine ortadaki iki ilmeğimizi ters yapıyoruz. Burada yine kenarda modelimin kenarındaki düz ilmek ve diğer modelimdeki kenardaki düz ilmeği ikiye ortaya alıyorum. iki ve üçüncü ilmek arasından bir ilmek alıp şişime takıyorum. Tekrar burada yönünü çevirerek bakın bu şekilde bir düz, hemen ikinci düzümü de yapıyorum. Arada iki tane ters yapıyorum bakın. Sonra buradaki ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, ikinci modelimin birinci sırası bu şekilde güzel hanımlar. Modelimizi kaydırarak kurduk. Şöyle yansıma yapıyor ışıkta. Evet, bu şekilde. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bakın bir tane tersim var. İki tane düz ilmeğim var bakın. İkisini düz örüyorum. Yine iki ters, iki düz.
iki ters, iki düz, bir, iki, yine iki ters, bakın iki düz, bir ters, kenar ilmeğim. Modelimin ikinci sırasında arkadaşlar bakın bu şekilde ayarladım, yaptım. Şöyle modelin üçüncü sırasındayız. Modelimizin üçüncü sırasında ne yapıyorduk hanımlar? Hemen hatırlayalım. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Burada bir düz örüyorum. Bakın bir tane ters örüyorum. Modelimizi kaydırdığımız için burası bu şekilde hanımlar. Şimdi bakın burada bir ters ilmeğim var. Burada düz ilmeğim var. Bakın. Evet, burada şişimin üzerine gelmiş ilmek. Ben de dedim burada bir eksiklik, fazlalık mı var? Evet, burada bir ters, burada da bir düz ilmeğim var bakın. Şöyle yönlerini çeviriyorum hanımlar. Bu şekilde. Öncelikle arkadaki düz ilmeğimi örüyorum. Sonra onun hemen ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde. Yine burada bir düz ilmeğim var. Bakın yanında da ters ilmeğim var. Önce ters ilmeği örüyorum. Sonra düz ilmeği örüyorum. Burada önce düz sonra ters. Bu tarafta da önce ters sonra düz ilmeği örüyoruz hanımlar. Bakın ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Bakın burada önce düz ilmeği örüyoruz. Sonra ters ilmeği düz olarak örüyoruz. Burada da ise karşı tarafında da arkadaşlar önce ters ilmeği sonra düz ilmeği örüyoruz. Bu şekilde. Yine bir son modelimiz. Bakın şöyle rahatlatalım. İlmeklerin yönünü çevirelim. Sizin yönünüz doğruysa çevirmenize gerek yok arkadaşlar. Bakın önce düz olanı örüyorum. Sonra ters örgümü düz olarak örüyorum. Yine burada bir düzüm bir tersim var bakın. Önce ters olanı sonra düz olanı örüyorum. Bir ters, bir düz, kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizin üçüncü sırasında da yaptığımız işlem bu hanımlar. Evet, modelimizin bakın üçüncü sırasında da bu şekilde yaptık. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasında ne yapıyoruz? O kadar kolay ki hanımlar, kenar ilmeğimi alıyorum bakın. Burada bir ters, bir düz var. Daha sonra tüm ilmekler ters. Hiçbir işlem yok. Tüm ilmekleri dördüncü sırasında ters olarak örüyoruz hanımlar. Bu şekilde tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz.
Evet güzel hanımlar, ben sizlere şöyle iki tane model anlattım. Ne kadar kolay ve güzel olduğunu gördünüz. Modelim kaydırmalı, şahane bir model. Şimdi yine bu ilk modelimizi nasıl kurduysak yine burada arkadaşlar aynı şekilde burada modelimizi kuracağız. Bir sonraki sırada yine ortalara kuracağız. Evet güzel hanımlar, modelim bu şekildeydi. İnşallah çok beğenmişsinizdir. Ben prenseslere layık bir model olarak gördüm bunu. Evet hanımlar, bu model tam prenseslere layık, prenses bebişlerimize layık şahane bir model. Bunu tek renk yaparsanız kendinize çeyizlik yelekler yapabilirsiniz hanımlar. Bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, şallarda, atkılarda, berelerde, süveter modellerinde kullanabilirsiniz. Şahane bir model. Şimdi ben modelimin biraz daha büyük halini yaptım. Hemen onu da sizlere bir göstereyim hanımlar. Evet, dediğim gibi modelim prenseslere layık, şahane, güzel bir model sevgili hanımlar, bakın. Gerçekten çok çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bakın şöyle modelim şahane. Evet. Sizler bundan bebek takımları yapabilirsiniz. Bereleriyle, şapkalarıyla, atkılarıyla, işte hırkası, yeleği, e, kapşonlu, kapşonsuz, yakadan başlamalı, eteğinden başlamalı modeller yapabilirsiniz. Evet hanımlar, bakın modelim bu şekilde. Hem şahane hem güzel hem gösterişli. İki şiş şahane bir örgü modeli. Evet güzel hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle arkasını da göstereyim. Bakın arkadan görünümü de şahane hanımlar. Çok çok güzel bir model. İnşallah beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli benimle birlikte sizler de yapmışsınızdır. Şöyle bakın hanımlar, gerçekten ben yani bakmalara doyamıyorum. Örmesine doyamadım zaten. O kadar güzel. Hem de hızlı ilerleyen güzel bir model. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. Güzel hanımlar, en güzellerine layıksınız sizler. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle de kanalıma destek verirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Böyle güzel bir modeli de inşallah memnun etmişimdir sizleri. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.